Bir değil, yüz değil, bin değil. Milliyet tam bin beş yüz Sony Walkman veriyor. Hepsi Sony, hepsi orijinal, hepsi Milliyet'ten bedava. Sadece beş kupona.
Oynayın şıkıdım şıkıdım.
Tam bin beş yüz adet Sony radyolu Walkman Milliyet'ten bedava. İlk kupon pazartesi Milliyet'te.
Dinleyin şıkıdım şıkıdım.
Önce klasik sigorta anlayışını izleyelim. Risk gerçekleşiyor ve hasar karşılanıyor. Şimdi de çağdaş sigorta anlayışını izleyelim. Bu anlayışla yok edilebilen riskler önceden saptanır, sigorta poliçesine girmez ve prim tasarrufu sağlanır. İşte risk yönetimi. En düşük primle en doğru ve en geniş sigorta kapsamı. Emek Sigorta, risk yönetimi.
Çalışır durumdaki eski çamaşır makinenizi getirin, üç buçuk milyona sayalım, yeni Beko çamaşır makinesini götürün. Ya da bulaşık makinesini.
İşte bu kadar basit.
Yeni Vim Fresh, çok pratik. Durulamak yok, kurulamak yok. Hep ileri, geri dönmek yok. İşte hepsi bu.
Vim Fresh, geri dönmek yok.
Tasarrufçuyu koruyoruz, enflasyon artı onu sunuyoruz. Halkbank. Spordan Fenerbahçelilere Avrupa Kupalarında Fenerbahçe iki. Salı günü sporla bedava. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarındaki tüm maçları, kadroları. Başarılar, anılar. Yaşayanların kaleminden. Bu yıl için görüşler. Avrupa Kupalarında Fenerbahçe ikiniz Salı günü sporla bedava. Spor, taraftarın sesi. Sadece beş bin lira.